Haydi gelin çocuklar, yirmi üç Nisan, atamızdan bizlere büyük armağan. Haydi gelin çocuklar, yirmi üç Nisan, atamızdan bizlere.
Tüm Olimpiyat Köyü'nün yirmi üç Nisan'daki Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutluyorum. Olimpiyat köylüler yalnız değildir. Her zaman yanınızdayım. İyi eğlenceler diliyorum. Sağ olun.
Hep senin izinde yürüyeceğiz. Ulu önderimiz Büyük Atatürk. Hep senin izinde yürüyeceğiz. En büyük bayramdır yirmi üç Nisan, atamızdan bizlere büyük armağan. En büyük bayramdır yirmi üç Nisan, atamızdan bizlere büyük armağan.